Bu kafayla da çalışılmıyor ki. Bir Umut'u arayayım bakayım. Açmıyor tabii, kim bilir ne halde. Ya kızı resmen sevmediği adama veriyorlar ya. Pembe ve Abdullah Ünal, ben size ne diyeyim? Hele o Apo.
Alev Hanım, bu konuda beni anlamanız çok zor. Ama lütfen şunu bana anlatın. Doğa çocuk sayılır. Metehan zaten çocuk. Hadi o yaşlarda insan yaptığın ettiğinin önünü arkasını düşünmez ama siz nasıl yaptınız bunu?
Bunun çocuklukla falan hiçbir alakası yok aslında Abdullah Bey. Ben sadece birbirini seven iki insan kavuşsun istedim. Malum seven insanlar pek kavuşamıyor bu ara.
Bizden mi bahsediyorsunuz?
Siz o konudaki fikrinizi Abdullah'ın ağası diyerek çok net bir şekilde belirtmiştiniz diye hatırlıyorum ben.
İnsanlar değişir Alev Hanım.
Bir insan hem bu kadar iyi hem bu kadar acımasız nasıl olabilir ya?